Arkadaşlar bu benim <clears throat> 413'teki ilk açtığım şey yuva. Ada etkinliği başlamış bu arada. Bu şekil oluyor. Yalnız 45 gün falan sürüyor herhalde. Ben de ilk defa girdim. Bayağı olmuş başlayalı. Bayağıdır girmiyordum bu hesaba. Böyle şeyler çıkıyor. Bir gün 20 saat sonra daha net bir şey söylerim size, bilgi veririm. Şurada aynı klandan, yani aynı bölgeden iki kişi katılmış bizden. 413. Başka da ada etkinliği de böyle. Hiçbir yere de gidemiyoruz. Olduğumuz gibi de kalıyoruz. Hala 413 bölgesindeyiz. Taşınma falan yok yani.